Tüketici Birliği Federasyonu kredi kartı veya bireysel kredisi nedeniyle zor duruma düşmüş tüketicilerin sayısının arttığına dikkat çekerek bu konuda endişesini kamuoyuyla paylaşıyordu. Aylardır yasal takibe düşen tüketici sayısındaki sıra dışı yükselik, yükseliş için Tüketici Birliği Federasyonu acil bir önlem alınması gerektiğini, yoksa Ekim ayında ekonomide kusursuz bir fırtınanın kopacağını söylüyordu. Nihayet Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ortaklaşa yayınladıkları kararla hasta olup ölmek üzere olan tüketicilere bir oksijen maskesi imkanı getirildi. Ne getirildi? Buna göre, açıklanan karara göre kredi kart borcunun asgari tutarını ödeyemeyen veya bireysel kredi kullanıp da kredi taksidini ödeyemeyen tüketiciler için karar tarihinden, yani yirmi altı Eylül tarihi itibariyle bu durumda olan tüketiciler için altmış aya yakın bir vadeyle aylık yüzde üç nokta on bir faizle yapılandırma imkanı getirildi. Yetmedi. Ayrıca kredi kartlarında belirli limitlere göre uygulanan asgari ödeme oranları da güncellendi. yirmi beş bin liralık limit elli bin liraya çıkartıldı ve üstüne doğru asgari ödeme oranları güncellenerek tüketicinin biraz rahat nefes alması sağlanmış oldu. Yeterli mi? Elbette yeterli değil. Asgari tutarı ödeyen yirmi altı Eylül itibariyle herhangi bir kredi kartı borcu veya bireysel kredisi nedeniyle zorluk yaşamayan tüketiciler bu kapsam dışında kalacak gibi görünüyor. Tüketici Birliği Federasyonu bu konuda çalışmalarını yürütüyor. Örnek rakamlar üzerinden modellemelerimizi yakında kamuoyuyla paylaşacağız ve bu kararın eksik kalan kısımları için tamamlayıcı önlemlerin alınmasını ilgililerden talep edeceğiz.